Gel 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 gel. Haha, kadını da sıkıştırdık. Bugün yine bir kaz oluyoruz arkadaşlar. Geçen bölümde bir bahçıvan mıydı, çiftçi miydi, neydi? Onu trollemiştik. Bu bölümde yeni kişilere doğru yelken açacağız. Yeni hedefler belirleyeceğiz ve onları trolleyeceğiz. Hemen bu videoyu beğenip kanala abone olursan çok sevinirim. Bana büyük bir destek vermiş olursun çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Videomu ne kadar çok beğenirseniz o kadar fazla insana öneriyor. O yüzden şimdiden elleriniz dert görmesin diyorum. Oyunumuza isterseniz yavaştan başlayalım. Gözlüklü bir çocuk görüyorum ve bir oyuncağı var sanırım. Bankın üzerinde onu alıyor. Bu oyuncak üzerinden falan buna iyi trollükler yapabiliriz gibime geliyor. Biz yavaş yavaş artık bahçıvanın, çiftçinin bahçesinden çıktık ve şu çocuğa doğru yönelelim. Şu anda çocuk başına geleceklerden habersiz bir şekilde bizi izliyor. Ama onun elinden onu ben kaparım. Onun elinden ben onu kaparım. Dur. Yavrum dur. Oğlum bunun yanına fazla yaklaşamıyoruz yalnız. Bu çiftçi kadar sakin mi değil? Yok, korktu. <laughs> Korktu. Çocuk korktu. Dur. Korkma yavrum.
Korkma.
Sadece bir video çekiyoruz şu anda. Bu bir oyun. Aha, burada farklı insanlar da var. Tamam, hepsini halledeceğim. Bakayım görev ne diyor? Süpürgeyi kır, çocuğu telefon kulübesine sıkıştır. Çocuğun yanlış gözlüğü giymesini sağla. Birinin kendi eşyalarını satın almasını sağla falan filan. Tamam, bunu elinden galiba bunu alamıyoruz. Bu çocuk bayağı korkak çıktı lan. Dur. Şuradaki bir ablamız var. Onun üzerine bir gideyim ben ya. Bu bakayım dur. Şimdi bir şeyler satan ablamızın ürünlerinden bir tane çaldık. Fark etti mi? Vallahi fark etti. Tamam. O gelirken şöyle burada top falan da varmış. Onunla da oynayabiliriz. Dur. Şu çocuk da başına... Ah! <laughs> Son anda yakaladım diyecektim. Tamam. Onluk bir şeyimiz yok. Oğlum bu bayağı eline süpürgeyi falan aldı yalnız. Hiçbiri böyle bahçıvan kadar şey değil ha. Masum değiller yani. Dur. Gel bakayım ablacığım. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Ya bu süpürgeyi kırmasını sağlayayım mı diyor çocuğun telefonu. Birilerinin kendi eşyalarını tekrar satın almasını, televizyona çık, alışverişe çık. Sepete koy, diş fırçası, tuvalet kağıdı, saç fırçası. Ha, buradan ürünleri sepete koymamızı istiyor. Okey. Tamam, ben şöyle bir çevreme bakayım da önce. Oğlum bu direkt şeyini alıyor vallahi eline. Çok acımasız bir ablamız. Bakayım şurada. Aha ya kasa var, kasa. Buradan fiş falan kesebiliyoruz mu acaba? Çek bakayım onu. Güzel. Şöyle bir bakayım çevreme. Ablacığım nasılsın? Ablacığım nasılsın? Dur bir dakika. Burada çocuk topuyla oynuyor. <laughs> Çocuk oraya sıkıştı vallahi. Ama telefon kulübesi dediği yer burası değil galiba. Buralarda bir yerde bir telefon kulübesi olması lazım. Çocuğu oraya sıkıştıracağız. Bir dakika, çocuğu hatta nereye sıkıştıracağım? Burası telefon kulübesi. Aha. Tamam. Anladım. Bu çocuğu o zaman buraya doğru kaçıracağız. Tamam. Çocuk zaten topunun peşinde ama biz varız diye galiba gidemiyor. Dur. Şuradan topu ben abi telefon kulübesinin önüne götürürsem, tamam mı? Çocuk da oraya doğru gelir gibime geliyor. Bir süre sonra biz de arkasından sıkıştırınca telefon kulübesine kaçar. Orada sıkıştırırız onu. Vallahi güzel bir plan yaptım diye düşünüyorum. Şu topu biraz daha ittiremiyoruz mu? Yok, orada kaldırım var, itilmiyor. Ama bu çocuk buraya gelir mutlaka. Bakayım dur. Şöyle biraz ben uzaklaşayım yanından şimdi. Şöyle uzaktan ben soteden izleyeyim çocuğu. Topunun yanına gitmeyi düşünüyor musun? Aha dur, şunu da alırım ben. Tamam aldım. Vallahi peşimden geliyor. Oyuncağı görünce affetmedi yalnız çocuk. O kadar da hızlı koşmuyor ama dur şuraya atayım. Dur. Bakayım kaçacak mı telefon kulübesine? Aha kaçtı vallahi. Tamam. Çocuğu telefon kulübesine sıkıştır görevini tamamladık mı peki? Evet. Çocuk orada birilerinden yardım falan istiyor. Oha. Tamam bak. Şuradan kapıyı açıp bir de buraya girmemiz gerekiyor bizim. Okey, bu telefoncuyu mu aradı? Burada çünkü televizyona çıkmamız gerekiyor galiba. Oğlum bu kadın beni hiç sokmuyor lan. Bu nasıl bir şey? Bırak beni lan, bir gireceğim, bir televizyona çıkacağım ya. Çok bir şey istiyorum senden. Hah girdim. Girdim mi? Giremedim. Girdim. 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 Tamam. Burası ne böyle? Fotoğrafçı mıdır? Televizyoncu mudur? Muhabir midir? Nedir bu? Girsen abicim sen kas. Hazır fırsatını bulmuşsun. Ama içeriği niye ben göremiyorum ki? Burada bir şey yapmayacağım abi. Aha burada tuşmuş var. Buna basabiliyoruz mu? Vallahi basıyoruz. Televizyonda şu anda değiştirdik kanalları. Televizyona çık buymuş. Aa içerinin kamerasına geçti. Şu an televizyona çıktık arkadaşlar. Ciddi ciddi. Bir dakika. Buradan şöyle bir dönelim. Dönelim. Şu arkadaşımızı sıkıştırdık zaten. Bakalım şimdi ne görev kaldı? Birilerinin kendi eşyalarının tekrar satın almasını sağla. Çocuğun yanlış gözlüğünü giymesini sağla. Abi çocuğun yanlış gözlüğünü giymesini nasıl sağlayacağız acaba? Ben bu suratından gözlüğünü alamam herhalde. Aha düştü. Dur. Gözlük, gözlük al. Gözlüğü al. Gözlüğü alman gerekiyor.
Alsana oğlum gözlüğü.
Göremiyor da şu anda. Ay Allah ya. Çocuğu düşürmüştük demin ne güzel. Dur bakayım dur. Halledeceğim ha. Tamam düştü yine. Şu gözlüğünü al. Tamam. Tamam. Koş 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 koş. Bak çocuk şu an önünü göremiyor.
Oğlum gerçekte böyle bir şey yapılmaz ama arkadaşlar oyunda şu an çok eğleniyorum. Gerçekten çok eğleniyorum. Şimdi başka bir gözlüğün yanına falan koyacağız ki bu çocuk onu giysin abi. Bir dakika. Yeni bir gözlük getirmem lazım. O gözlüğü giyecek bence çocuk. Dur şu gözlüğü alayım ben. Bir dakika. Başka bir gözlük bulmam lazım benim. Çocuğun önüne koymak için. Şuralara falan bir çevreme bakayım şöyle bir. Bakayım buralarda yok galiba. Aha burada gözlükler var. Tamam. Dur. Bir tane gözlük çalmam gerekiyor benim. Dur ama şu kadın kovdu beni. Dur. Çocuğa şimdi ben oradan bir tane gözlük getireceğim. Ama içeriye girmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Çocuk da kendi gözlüğünü almadan bizim o araya dalmamız gerekiyor. Ama oğlum bu kadın var ya hiç affı yok yani. Direkt utanmasa beni kafama kafama indirecek yani sopayı. O derece hayvan sevmeyen bir arkadaşımız galiba. Tamam. Hayvanız yani alt tarafı. Şuradan bir tane gözlük çal. Çalamadım lan. Düşürdüm ama çalamadım. Onu çocuğa götüreceğim lan. Çocuk göremiyor orada. İnsanlık yapalım diyoruz. İnsanlık vazifemizi. Ne yapıyorsun sen? Koş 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 koş. Oğlum bu kadını nasıl oyalayacağız lan? Kadının abi buradan eşyalarını çalarak yapabiliriz ancak bunu. Hah. Şöyle kadını uzak bir yere götüreceğiz. Tamam, sonra içeriye doğru koş. Koş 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 koş. Bir tane gözlük almamız lazım. Çocuk orada gözlüğünü arıyor. Şu yerdekini alayım hatta. Tamam. Koş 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 koş. Tamam, yanlış gözlüğü çocuğa götürüyoruz arkadaşlar. Bırak bırak. Tamam bak gözlüğünü.
Aha gözlük bak o.
Gözlük yavrum, tak onu. Tak onu, göreceksin çok güzel ortalığı. <laughs> Çocuğun yanlış gözlüğünü bulmasını sağla. Evet, çocuğun <laughs> gözlüğünü değiştirdik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi başka neymiş? Alışverişe çık. Sepete koy. Aa, sepet bu. Tamam, sepet bu. Şimdi sepete koyacaklarımız. Diş fırçası, tuvalet kağıdı, saç fırçası. Bakalım. Diş fırçası, tuvalet kağıdı burada. Tamamdır. Tuvalet kağıdını koyarız abi hemen. Çaldık valla. Ama geri alır bu kadın muhtemelen sepetin içinden. Bakayım. Aldı valla. Tamam, o olmadı. Çocuk yine beni gördü, kaçıyor bir taraftan bu arada. Birazcık ilerleyelim bakalım. İleride başka şeyler var mı? Bakalım şöyle bir. Nereler var görelim. Burada böyle bir bölüm var ama burayı açamayız biz muhtemelen. Tamam, gezelim. Gez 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 gez. Aha, bu ne lan böyle? Bunlar ne böyle? Değişik cihazlar. Burada şunu çöpü devirebiliyorum mu acaba? Şöyle bir çeksem acaba? Burada insan da yok ama. Vallahi devirdik çöpü. Bayağı. Aha, diş fırçası buradaymış. İyi ki devirdim lan. Dur ya, şunu bir uzaklaştırayım da. Ona direkt yöneliyor. Hah. Aldık diş fırçasını da. Koş bakalım, koş. Koş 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 koş. Tamam, diş fırçasını da hallettiysek biz bu görevi hallederiz arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayız. Bakayım şimdi saydı mı diş fırçasını? Saydı. İyi bari. Tamam.
Şuradan hemen tuvalet kağıdını alalım. Koş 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 koş. Kadın fark etmesin. Şuradan meyve sebze. Şuradan bir şu havuçlardan alalım. En kolay ağzımıza alabileceğimiz. Şöyle bir şuradan şu konserve gıdayı da bence atarız. Fırçayı aldık. O fırçayı aldı yine. Kaçsak abi peşimizi bırakmaz mı acaba? Peşimizi bıraksan ya. Ya çocuk sen bir rahat bıraksan beni her şey çok güzel olacak ya. Kaç ya şuradan. Hem korkuyorsun hem dibimden ayrılmıyorsun ya. Tamam. Şimdi tek şey temizleyici kaldı. Temizleyicinin tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Dur. Gel gel buraya gel. Tamam geldi. Tamam dikkatini dağıttık. Şuradan bir şey alamaz mıyız? Bence alırız. Hop. Tamam biraz dağıtayım şurayı. Şuraları toparlasın ya bu kadın. Tamam sebzeleri falan biraz dağıttık. Al abi onu. Pırasa mıdır nedir? Alamadım. Tamam neyse en azından dikkati bence dağıldı şu anda. Biz de o temizleyici dediği şeye yönelebiliriz. O onları toplarken. Şöyle sessiz sessiz gidelim. Bence şu temizleyici bu arada. Tamam. Koş.
Koş kaz.
Koş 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 koş. Koş kascığım koş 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 koş. Tamam alışverişe çıkıda tamamladık. Ne kaldı? Birilerinin kendi eşyalarını satın almasını sağla ne demek abi ya? O zaman dur. Bunları satın mı alacak acaba? Bir dakika dur. Şu uçağa bir uçakla alakalı bir şey olması çok olası ya. Onu galiba şimdi şeye koyacak. Çocuk da onu satın mı alacak acaba oradan gidip? Öyle bir şey geldi benim aklıma. Tamam çocuğu zaten kaçırmak kolay da. Dur bakayım şu topu götürebilir miyim? Şu topu içeriye sokabilirsem bir de. Böyle bir şey olabilir. Bu yeni görev diye tahmin ediyorum çünkü. Dön abi şuradan. Dön dön dön. Galiba uçağa satılacaklar şeyine koydu. Vallahi koydu. <laughs> Tamam çocuk galiba şimdi gelecek alacak abi. Dur çocuğu o zaman şimdi buraya mı yönlendireceğiz acaba? Çocuk nerede lan? Çocuk hepten kayboldu. Dur şöyle kovalayayım ben bunu markete doğru.
Tamam, girdi içeriye. Tamam. Şimdi orada uçağı gördü. Uçağı alıyor. Tamam, uçağı aldı. Parasını mı verecek şimdi? Galiba öyle olacak, evet. Kadın kendi eşyası sandı onu. Aynen bak ne yapıyorsun diyor. Kendi eşyasını satın alacak. Ben de uzaktan uzaktan izliyorum arkadaşlar. Bu da son görevdi zaten. Yeni bir görev çıkmazsa. Aha, çocuğa kızıyor. Çocuğa kızıyor. Şaka gibi. Bakayım para verdi. Aynen kendi eşyasını da almayı sağladık arkadaşlar. Güzel. Yeni yapılacaklar listesi. Esnafı garajda sıkıştır. Aha. Esnafı garajda nasıl sıkıştıracağım ha? Gel bakayım. Gel gel. Bir dakika. O zaman esnafı buradan ürün almam gerekiyor galiba garajda sıkıştırabilmek için. Tamam. Bu galiba onun kafasındaki şey. Bir dakika. Alabilirsem güzel olacak da alamıyorum. Dur. Şuradan başka bir şey alayım ben ya. Yine. Alırsın. Alırsın. Aldık. Aha, bir şey çiziyor oraya. Kazlar yasak. <laughs> Tamam. Oğlum bir çıkmamam. Abi niye kapatamıyorum ben ya? Dur abla aç gel ya. Dur açacak galiba. Açar. Şimdi tekrar herhalde havuca da yönelir ya. O zaman buraya içeriye bunu koyacağım. Bunun kafası. Kafasında bu olduğu için. Tamam, tebeşiri kaptım. Gel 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 gel. Haha, kadını da sıkıştırdık. Tamam, esnafı garajda sıkıştır da tamamlandı. Şimdi ne? Yeni görev. Aa, süpürgeyi kır var bir de. Tamam, onu orada sıkıştırdığımıza göre süpürge dediği şey bu mu? Aha, kadın çıkmış. Kadın çıkmış, süpürgeye yönelmiş. Ama hallettik değil mi o görevi? Tamam. Bence bu ya. Elindeyken çekeceğim mi acaba? Çekiştireceğim mi? Aklıma o geliyor. Süpürge dediği şey bu olsa gerek ya. Fırça gibi olan şey. Tutsana bir ağzınla. Şöyle ben o tutarken ben de çeksem kırılır mı acaba? Aha, kırdık süpürgeyi de. <laughs> Güzel. Süpürgeyi de kırdık. Bütün görevler bitti. Gel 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 gel. Buradan herhalde artık başka yerlere ilerleniyordur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.